Yani biz sadece işin bir tarafına odaklandığımız zaman ölçü ve tartıyı tam yapmak. Yani önümüzde bir terazi var, metre var, litre var, neyse ölçüyoruz, tartıyoruz, verdik, tam aldık, tam yaptık. Mesele bu mu sadece? Mesele bu değil. Bazen ölçüyü tam yaparsınız, tartıyı tam yaparsınız fakat gayrimeşru bir iş yapmış olabilirsiniz. Her ölçünün tam olması o işin meşru olduğu anlamına gelmiyor mesela. Ölçünün tam olması şu anlamda olabilir mi? Mesela içki bandrollü olunca tam da ölçülü olur mu sizce? Onlarca kişi öldürülünce, ölünce nasıl oluyor? Hangi içkiden bahsedecektiniz? Bandrolsüz içki yasak ama bandrollü içki içebilirsiniz. Alacaksanız bunu alın. Bu mu yani ölçü? Ölçü bu mu şimdi? Ya da zina devlet denetiminde olunca ölçülü oluyor ama kayıtlı bir, yani vergilendirilmemiş bir zina söz konusu olduğu zaman ölçüsüz mü oluyor? O mu ölçülü yani? Tam buna ölçü mü diyeceğiz? Ya da mesela faiz bankalar aracılığıyla alınıp verilince tam ölçülü mü oluyor? Tefecilik yapınca ayrı bir şey mi oluyor? Ya da faiz işlemini yaparken vadesinde tam ödendi, %5, %6 tam dedi, 3 ay sonra tam ödendi. Tam ölçülü ödendi, anlaştığı gibi. Alan razı, satan razı. İyi de gören razı değilse o zaman ölçünün tam olması sadece mesele bu değil bakın. Sadece mesele bu değil. Rüşvet veya faizin söz verilen miktar ve zamanda ödenmesi ölçülü, tam ölçüye uygun ama Allah'ın ölçüsüne uygun mu? Ölçü değil bu tabii ki sadece. Meşru olmayan bir işin işverenin tam istediği gibi yapılması uygun olabilir mi? Namaz kılmasına müsaade etmeyen bir işverenin yanında namazı terk ederek o iş için üretim, efendim ekmek parası kazanıyorum, helal kazanıyorum deme imkanınız var mı ki? Namaz kılmadan, namaz kılmaktan feragat ederek, vazgeçerek bir iş yapacaksınız. Devletin, ülkenin kalkınmasına katkıda bulunuyorsunuz. Hikaye, ölçü tam olabilir. Tam senden istenen 8-5 mesaiye uydun. 5 geçe çıktın, 5'ten önce 5 dakika bile çıkmadın. Ölçülü mü oldu bu şimdi? Yaptığın iş meşru değilse ölçü dediğimiz zaman bunların tamamı elbette dikkate alınacak.